Kutup Yıldızı Sağlık Gönüllüleri Derneği 2004-2021. Yurtdışı sağlık faaliyetleri. Endonezya. Derneğimizin kurulduğu günlerde Endonezya Açe'de 26 Aralık 2004 tarihinde 9.1 büyüklüğündeki deprem ve ardından oluşan tsunami'de 230 bin kişi hayatını kaybetti. Yüzyılın felaketi de denilen büyük depremin ardından derneğimiz yeryüzünde ilk iyilik adımlarını atmaya başladı. İlk uçaklardan biriyle Endonezya'ya gidildi. Burada yetkililerle gerekli görüşmeler yapıldı. Mütakiben 36 yataklı, 3 ambulanslı Malahayati Hastanesi faaliyete geçirildi. Nijer. Derneğimiz 2006 yılından itibaren Batı Afrika'nın en büyük ülkesi olan ancak dünyanın en fakir ülkeleri arasında bulunan Nijer'e sağlık seferleri düzenlemeye başladı. Nijer, insanların yokluk içerisinde yaşadığı bir ülke olarak su ve sağlık başta olmak üzere birçok temel insani ihtiyaçtan mahrum bir ülkeydi. Derneğimiz diğer gönüllü dostlarla birlikte 2006'dan itibaren başladığı bu seferlerin 27.sini 2021 yılının Aralık ayında gerçekleştirdi. Bu sağlık seferleri sırasında mağdurlara her türlü sağlık yardımı yapılırken, Nijerlilerin en önemli ihtiyaçları olan su ihtiyacı için kuyular açıldı. Dul hanımlara 3 adet keçiden oluşan keçi yardımı yapıldı. Pakistan, Keşmir. 2005 Ekim ayında yeni bir felaket haberi tüm dünyayı üzdü. Pakistan, Keşmir'de meydana gelen deprem 200 bin kişinin ölümüne neden olmuştu. 8 Ekim 2005 günü Pakistan'da meydana gelen 7.6 büyüklüğündeki depremin ardından Kutup Yıldızı Derneği'nin iyilik elçileri bir süre sonra orada da yerlerini aldılar. Keşmir'in başkenti Muzafferabad bölgesine gidildi. Şehrin girişinde İHH gönüllülerin kurduğu bir çadır kentin içine yapılmış çadır hastanede hem çadır kentten hem de civar bölgelerden gelen depremzedelere yardım edildi. Pakistan, Pencap.
2010 yılında Pakistan'ın Pencap bölgesinde meydana gelen sel felaketinin ardından bu kez iyilik elçilerimiz Pencap eyaleti Basira şehrine koştular. Pakistan'da 3 ay süreyle kalındı. Burada hayvanların taşıdığı nakil vasıtalarıyla gelen hastalarla yakından ilgilenildi. Çeşitli tedavi ve muayeneler yapıldı. Gönüllülerimiz ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi ekibi depremden çok büyük zarar gören Pencap eyaletinin Basira kasabasını adeta yeniden inşa etti. Yeryüzünde sarılacak çok yara var. Derneğimiz Komor Adaları'nda, Arakan'da, Makedonya'da, Somali'de, Fildişi Cumhuriyeti'nde mağdur ve muhacir kardeşlerimizin yanında olmayı bir görev bildi. İyilik elçilerimiz bu bölgelerde de yardım faaliyetlerini sürdürdüler. Yurt içi sağlık faaliyetleri. Derneğimiz sadece yurt dışında değil, yurt içinde de çok sayıda sağlık faaliyetine imza attı. Derneği kurmamızın ardından yaptığımız 7 adım 7 bölge sağlık projemiz kapsamında birçok bölgemizde ve vilayetimizde sağlık mağdurlarının yardımına koşuldu. Bingöl'de, Ağrılılar Derneği'nde, Sivas Gürün'de, İstanbul'da Çeçen muhacir kamplarında, Doğu Türkistanlılar muhacir kamplarında, İstanbul Üsküdar Yavuz Türk Mahallesi'nde ve Rize İkizdere'de çeşitli sağlık taramalarına imza atıldı. Suriyeli muhacirlere yapılan yardımlar. Suriye'de çıkan iç savaşın ardından gerek Türkiye topraklarında ve gerekse Suriye sınır bölgesindeki Suriyeli kardeşlerimize hem sağlık yardımı hem de gıda yardımı yapıldı. Seminerler. Toplumun sağlık yönünden eğitilmesinin de bu anlamda önemli bir katkı olduğunu düşünen derneğimiz, çeşitli uzmanları bir araya getirerek toplum sağlığının gelişmesine katkı oluşturmak için toplantılara ve seminerlere imza attı. Sağlıklı Yaşam seminerleri kapsamında Diyabet ve Obezite Konferansı derneğimiz tarafından tertip edildi. Diyabet haftasında yapılan panelde Profesör Doktor Hüsrev Hatemi ve arkadaşları bilgiler verdiler. Gıda Sağlığı ve Güvenliği panelinde Profesör Doktor Recep Öztürk başkanlığında panelistler konuyu değerlendirdiler.
Sağlıkta dönüşüm, kazanılanlar, kaybedilenler konulu panelimiz büyük ilgiyle karşılandı. Sektörün yaşadığı değişim ve sorunlar dile getirilirken çözüm önerileri de sunuldu. Panel bildirileri daha sonra rapor haline getirilerek yayımlandı. Yurt içi faaliyetleri. Derneğimizin yaklaşık 20 yıllık çalışmaları sırasında yurt içinde de çeşitli faaliyetleri oldu. Bunlardan en önemlilerinden biri Haydarpaşa Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ndeki hastane rehberi çalışmasıydı. Çeşitli televizyon programlarıyla toplum sağlığı konusunda bilgilendirmeler yapıldı. 2013 yılında Mısır'da gerçekleşen askeri darbeyi Ümraniye Meydanı'nda yaptığı bir faaliyetle telin eden derneğimiz, aynı şekilde 15 Temmuz 2016 darbesine de bizzat yönetim kurulu başkan ve üyelerinin katkılarıyla karşı çıktı. Bütün dünyayı kuşatan pandeminin ardından ortaya çıkan aşı konusunda da derneğimiz gördüğü lüzum üzerine yapılan basın açıklamasına destek verdi. Proje ekiplerimiz 2018 yılında lisans, yüksek lisans ve doktora programlarında okuyan gençlere yönelik yazılım ve teknoloji proje ekipleri faaliyetlerini başlattı. Teknoloji projelerimizden en çok önemsediğimiz doku mühendisliği ekibi de yeniden çalışmalarına başlamak üzere hazırlanıyor. Kutup Yıldızı dijital söyleşileri kapsamında Karz-ı Hasen Müessesesi'nin günümüzde uygulanması ve yoksulluğun yok edilmesi konusunda Doktor Uğur Gençoğlu sordu, Doktor Mustafa Sancar cevapladı. Faaliyetlerimiz yurt içinde ve yurt dışında devam ediyor.